Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Panayır hayvan pazarındayız. Burada bir fiyat araştırması yapacağız. Daha önce İsa Bey'de bir araştırma yaptık. Selamünaleyküm, hayırlı işler abi. Abi şu fiyatı nedir ha?
Dokuz buçuk abi.
dokuz buçuk mu? Kaç kilo gelir bu haliyle?
otuz beş kilo.
otuz beş kilo. Tamam abi, hayırlı işleriniz olsun. Hoş bulduk, selamünaleyküm. Sizin herhalde?
Abi çekim yapıyorsun, hayırlı olsun.
Çekim yapıyorum abi, sizi de çekeyim.
Gelecek mi?
Çekeyim.
Televizyonda yayınlanacak mı?
Televizyonda belli olmaz ama YouTube'da garanti yayınlanıyor.
Kanal abi?
Mahir Elüstü.
Şu an ee, Evet, bunlar bizim.
Sizin mi abi bunlar? Nereden geldiniz abi?
Nereden geldi? Samsun'dan. Eskişehir. Çekiyor değil mi şu an? Kayıtta mı?
Çekiyor abi, çekiyor, rahat ol. <laughs>
Evet, buyurun. buyurun.
Şunun fiyatı nedir acaba?
Hangisi abi?
Şu büyük olan koç.
büyük olan satıldı baba.
Yok, ben sadece evet, fiyatını araştırıyorum.
on iki.
He?
on iki.
on iki.
Evet.
Görebiliriz değil mi yakında?
Tabii tabii abi. Çek abi, çek. Evet buyurun buyurun. Kalite burada, buyurun. Mallarımız on ikiden başlıyor abi. on bir buçuk, on buçuk, yedi, altı. Ona göre on iki.
on iki, on ikiden gitti bu. Tamam abi.
Yayınlanacak değil mi?
Yayınlanacak abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu arada ben Samsun alacağım. Saygılar, sevgiler sunarım.
<laughs> Hayırlı işleriniz olsun abi. Selamünaleyküm. Sizin mi hayvanlar? Nereden geliyorsunuz?
Orhaneli Balıkköy.
Orhaneli derken Bursa abi.
Bursa.
Bursa. Fiyatlar ne kadardan başlıyor?
Fiyat, Halil abi fiyatlar ne kadardan başlıyor?
Fiyatlar beşten başlıyor abi. O, o dokuz ona kadar var.
dokuz ona kadar. Evet. Tamam abi. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Buyur abi. Bugün böyle oldu abi. Fiyatlar düştü abi, düştü.
Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun.
on yaptık, sağ olun.
Sizin, her, sizin herhalde değil mi abi? Nereden geliyorsunuz abi?
Orhaneli'den abi. Bursa Orhaneli.
Bursa Orhaneli. Ya biz fiyat araştırması yapıyoruz da.
Abi on iki sattıklarımızı bugün ona veriyoruz.
Aa.
Düştü.
Düştü mü? Neyden abi? Yaklaşıyor diye mi bayram?
Yaklaşıyor diye de hayvanı satamadı.
Ha.
Onun için.
Ben bir tane örnek söyleyeceğim de sen bana fiyatını söyler misin abi?
Söyleriz abi.
Şunun fiyatı nedir abi?
on lira.
on lira mı bu?
on lira.
Dişi mi erkek mi abi?
Erkek, hepsi erkek.
Erkek mi? Ha.
Bunlar hepsi erkek, bir buçuk yaşında.
Bir buçuk yaşında.
Toplu ya.
Tamam abi, bilgi için çok sağ olasın. Hayırlı işleriniz olsun.
Kolay gelsin, sağ olun.
Pardon. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selam abi.
Nasıl işler?
İyi vallahi abi.
İyi mi? Nereden geliyorsunuz?
Trabzon abi.
Trabzon'dan geliyorsunuz. Sattınız mı hiç?
Satıyoruz abi yavaş yavaş abi. Abi biliyorsun şap muhabbeti yüzünden.
Şap mı?
Herkes korkuyor.
Var mı öyle bir şey şu anda?
Şap küçük başa bulaşmayan bir hastalık. Büyük başa çok görülüyor. Kolay kolay küçük başa bulaşmıyor. Bulaşsa da etkilerini göstermiyor zaten.
Ha.
Şimdi biz fiyat araştırması yapıyoruz da şu büyük kuyruk var ya.
Evet abi.
Nedir bunun ırkı nedir ya?
O Trabzon yayla kuzusu abi. Trabzon'un sürmesine, sürmesine ait bir kuzu.
Peki onun e, fiyatı nedir?
Onun fiyatı on bin beş yüz abi.
on bin on bin beş yüz.
beş yüz.
Yakından görebilir miyiz onu?
Görebiliriz abi.
Şu şu. Aa.
İki yaşında kuzu.
Maşallah.
Erkek kuzu.
Erkek. Bayağı da büyükmüş ya buna. Kuyruğa bak lan, sanki twerk yapmış gibi ya. <laughs> Maşallah. Abim hayırlı işleriniz olsun.
Kalsın abi, yapacak bir şey yok.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Abi nereden geliyorsunuz?
Afyon Emirdağ.
Afyon Emirdağ. Biz fiyat araştırması yapıyoruz da YouTube'a yüklüyoruz.
Evet. Tamam.
Birkaç tane fiyat sorabilir miyiz acaba?
Sor.
Nedir abi bunun fiyatı?
Bu dişi keçi.
Dişi keçi.
Bunun fiyatı altı lira.
altı lira. Ne kadar et çıkar bundan abi?
yirmi beş yirmi yedi kilo.
yirmi beş yirmi yedi kilo.
Evet.
Ha, dişi. Bu erkek mi gelen?
E bunu verdik, abime verdik. Müşterimize verdik.
Oo, oo, oo. Oğlum.
Arayacağım seni arabaya.
İnatçı ha. <laughs> Durmuyor. <laughs>
Evet. Keçinin şeyi yok.
Onu, onu kaça verdiniz abi?
yedi bin liraya verdim.
yedi bin liraya verdiniz.
Evet.
Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun abi. Sizin mi hayvanlar? Fiyat araştırması yapıyoruz da abi. Birkaç fiyat şey yapacağız da.
Tamam, sorun yok abi.
Ne kadar abi bunun fiyatı?
Abi bunun fiyatı sekiz buçuk.
Sekiz buçuk.
Evet.
Dişi mi erkek mi abi o?
Erkek abi. Bu hayvanların hepsi erkek.
Hepsi erkek.
Şişek bunlar. İçlerinde kuzu da var. Altı buçuk yediden başlıyor fiyatlarım. on, on buçuk, on bir, on bir buçuk.
Ha.
Hayvanım kaliteli doğal. Yaylım hayvanı. Lezzette kalitede birinci Afyon Emirdağ, Pınarköy'ü.
Afyon'dan geldiniz.
Evet abi. Yani fiyatlar normal yani şu anda öyle ne yüksek ne daha alçak yani. Geçen seneye göre normal yani.
Şu, şu büyük olan erkek var ya.
Şu büyük olan erkek hayvan yani on beş bin diyorum abi yani.
on beş bin.
Evet, yüz kilonun yüz kilo garanti gelir de hani faskül yüz elli milyon olsa ortalama yani on beş milyar olur yani. Sözden fasküle gittiğinde vatandaş yani bana on beş milyar vermek zorunda yani öyle anlaşırsak, ama şu anda normal ayakta anlaştığımız için yani ben onu on dörde de bırakırım, on üçe de bırakırım. Yani gerekiyorsa adam yalvarsa yakarsa mesela yüzünden de anlarsam adamın Efendi kalender olduğunu on iki milyara da veririm yani. O vatandaşın bana pazarlığına bakar, inandırıcılığına bakar.
Tabii.
Tabii her adama da inanılmaz yani. O insanın yüzüne yansır yani.
<coughs>
Mesela koyunlarım var. yedi, yedi buçuk, sekiz o arada.
Nasıl sattınız mı abi hiç?
Sattık abi.
İyi, maşallah.
Yani on tane falan sattık Allah aşkına. yüz otuz tane mal getirdik. Tabii millet yani ekonomik şartları göz önünde bulundurarak diyelim ki yani Arefe günü gelmiyor. Yani gel git uğraşıyor. Mesela bugün hayvanını alsa bir de bayram günü gelip uğraşıyor mesela hayvanınla. En iyisi diyor ben bayram günü geleyim diyor. Otobüste de olsa taksiyle de olsa geliyor bayram günü. Malını alıyor. Kasapları burada kesiyor, yüzüyor, temizliyor. Eline veriyor, adam rahatça evine gidiyor mesela. Allah kabul etsin yani.
Evet. Abi bilgi için çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür, ben teşekkür ederim ama hayırlı günler abi.
Hayırlı işleriniz olsun. Sağ olun.
Nereden izliyoruz bakıyoruz abi?
Abi bunu YouTube'dan Mahir Elüstü yazarsanız o Mahir Elüstü.
Mahir Elüstü.
Evet. Abone olursunuz artık.
Tamam, teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz olsun.
Naim Bakıran bu pazarın kurulmasında emeği geçen en önemli aktördür. Kendisi pana, pazar için gerçekten çok önemli ve pazarın burada kurulması açısından en önemli kişi de Naim Bakıran'dır.
Abi ke- göreviniz ne sizin burada abi?
Görevi pazarı koordinasyon ve
Görevimiz kurban satmak.
Hayvanı yok yani.
var nasıl yok?
Hayvanım var.
Nerede hayvanı?
İşte abi bu
Ha burası komple sizin herhalde abi.
Naim Bakıran'a ait.
Abi o zaman birkaç tane fiyat soralım biz size.
Vallahi fiyat altı buçuk yedi arası, sekiz buçuk o, o civarlarda oynuyor.
Abi şu kara koyunlardan mı? Bu şunlar var.
O kara koyun yedi buçuk abi.
Yedi buçuk.
Evet.
Şu?
O da altı buçuk.
Altı buçuk. Diğer tarafta mı sizin?
Diğer taraf da bizim.
Orası?
Orada bizim.
Maşallah. Nereden geldiniz abi siz?
Kars'tan geldik abi.
Kars'tan. Baya çok Karslı var burada maşallah.
Evet.
Ben İsa Bey hayvan pazarına da gittim. Orada da çok var Karslı.
Doğrudur abim.
Var mı orada tanıdığınız?
Var tanıdığımız.
Var değil mi? Bu doğum mu yapmış abi ya?
Yok, kuruğudur, kuruk. Karaman koyunu, Kars koyunu, Karaman koyunu. Kuru, kuruğu dalış oluyor.
Ha. O yağ komple değil mi abi?
Ee, onun etinde yağ olmaz, yağı kuruğuna toplar.
Ha. Dur bakalım. Şunun fiyatı ne abi?
Şunun fiyatı sekiz lira abi.
sekiz lira.
sekiz lira çekiyor, yedi, yedi buçuğa veriyoruz.
Maşallah abi ya. E işte işler nasıl abisi?
İşler iyi, çok şükür idare ediyor.
E maşallah abi maşallah. Abi bilgi için çok sağ olun. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim, haydi hayırlı işler, Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun. Sizin mi? Nereden geldiniz? Eskişehir'den geldiniz. İşler nasıl?
Hmm.
Çekim mi yapıyorsun?
Çekim yapıyoruz. YouTube'a atıyoruz. Fiyat araştırması yapıyoruz. Örnek şunu abi, fiyatı nedir şunun? Uza yerde yatan var ya.
Yatan koçun fiyatı on dört bin istiyoruz abi.
Ne kadar?
on dört bin T L istiyoruz.
on dört bin T L. Şu haliyle kaç kilo gelir o?
Şu haliyle yüz kilo ve üzerinde.
yüz kilo üstü.
Ne o, röportaj mı yapıyorsunuz?
on dört bin. Ufak çaplı.
Bak.
GoPro eşliğinde.
Nerede yayınlıyorsunuz siz bunu?
YouTube'da yayınlıyoruz.
YouTube'da.
Evet.
Bak kardeşim, hayvanlarda, büyükbaş hayvanlarda biraz sıkıntı var falan diyorlar. Doğru olabilir. Lakin küçükbaş hayvanlarda kesinlikle eee, bir rahatsızlık veyahut da bir engel, kusur yok. İnsanlar gönül rahatlığıyla gelip küçükbaş hayvanlarını Panayır Kurban Pazarı'ndan alabilirler. Bunu da yayınlayın kardeşim.
Yayınlayacağız.
İnsanlar da bunu bilinci altında olsunlar, bilsinler bunu.
Ya az önce geldim ya, şuradan da bir sürü kişi öyle söyledi yani.
Ne, ne söylediler?
Şa şap hastalığıyla ilgili şeyler.
Şap büyük başlarda var.
Küçük başta olmaz zaten.
Yok zaten onlar zaten öyle söylediler yani.
Küçük başta olmaz zaten. Ha. Küçük başta olmaz zaten. Ki olsaydı zaten bizim yakınımızda hava spekülasyonuyla, kuşlarla, güvercinlerle gelirdi.
Hmm.
Aynı havayı, oksijeni soluyoruz zaten. Aramızda elli metre var. Büyük başlarla küçük başlar. Öyle bir durum yok.
Abi bilgi için çok sağ olun. Bu videoyu yayınlayacağım bu arada.
Bu videoyu yayınlayın kardeşim.
Rica ederiz.
İnsanlar ee, yani bunun farkına varsınlar. Büyük başta bir sıkıntı var, o belli ama küçük başta en ufak bir sıkıntı yok şu anda. Komple aşıları, ee, küpelemeleri vesaire hepsi tamdır. Herhangi bir sıkıntı ve rahatsızlıkları yoktur.
Tamam abi.
Bunu yayınlayın kardeşim.
Hayırlı.
İnsanlar gönül rahatlığıyla gelip Panayır Kurbanlık Pazarı No elli'deki küçük baş standımıza bekleriz. Kurbana gereken yardımcı ikramlarımızı yaparız.
Teşekkürler abi.
Yardımcı oluruz onların hepsine.
Yayla hayvancılık olarak biz de teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Yayla hayvancılık olarak biz de teşekkür ediyoruz. Yayınlayın bunu kardeşim.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Sizin mi abi?
Evet abi.
Ya fiyat araştırması yapıyoruz abi.
Buyur abi.
Şunun fiyatı nedir abi?
Beş buçuk abi fiyat.
Beş buçuk mu? Bir tane daha soracağız abi. Şuradaki şu var ya.
Sor abi, gir içeri sor hangisini istiyorsun?
Şu.
Yedi bin lira abi.
Yedi bin lira. Nereden geldiniz abi siz?
Balıkesir Gönen.
Balıkesir. İşler nasıl abi?
Şükür hamdolsun. Arkadakiler satıldı, öndekiler duruyor sadece.
Ha maşallah, arkadaki de sizin herhalde.
Az kaldı abi, malımız az çok abi.
Aynen, arkadakiler de bizim.
Bunlar hepsi bunlar satıldı abi.
Oo.
Mal bitti, on beş yirmi tane mal kaldı. Bugün yarın bitiririz.
Maşallah abi, bir şey bırakmamışsınız. Herhalde siz
Ya bitmese de sıkıntı yok. Şekeri çiftliğe.
Sadece bu değil de bizim iki tane çadırımız da var. Onlar da bitiyor abi. O
Bursa'da var mı çift?
Var var, çiftliğimiz var.
çiftliğim var abi.
Nerede?
Barajın orada, Avdacı.
Demirtaş Baraj yolunda abi.
Ha Demirtaş Barajı'nın o taraflarda.
Baraj yolunda çiftliğimiz var abi.
Hmm.
Bundan her iki çadırımız var çok şükür. Onlarda da bitti. Bir on beş yirmi tane malımız kaldı abi. Çok şükür yani malımız bitiyor abi.
Maşallah abi.
Her sene, her sene aynı şekilde devam ediyor abi. iki binde beri bu iş yapıyoruz. Çok şükür elhamdülillah hiçbir zaman sıkıntı çekmemiş abi.
Allah razı olsun. Bütün müşterilerimiz zamanında geliyor abi.
Sağ olsun geliyorlar.
Hmm. Peki.
Bayramda bir ay kala hepsi geliyorlar. Haber veriyorlar. Çiftliğe olsun, burada olsun geliyorlar. Yerimizi biliyorlar. Çok şükür her zaman malımız satıyor. altmış dört altmış beş çadır bizimdir. Yukarıda on sekiz on dokuz da bizim.
Yukarıda yatıyorsunuz galiba değil mi?
Yukarıda yatıyoruz, yerlerimiz güzeldir ama çatı üstü kapatmamışlar. Yağmur olduğu zaman yerlerimiz ıslanıyor, yataklarımız ıslanıyor.
Ha.
Tek sıkıntımız o camlar kapanması gerekiyor. Camlar kapatımı hiç sıkıntımız kalmayacak. Geri kalan her şey sistem, sistem güzel.
İnşallah yetkililer görür. Herhalde üç gün daha buradasınız değil mi abi?
Buradayız abi, üç gün, dört, bayramın dördüncü güne kadar buradayız abi.
Bayramın dördüncü güne kadar buradasın.
Evet, mal kesiyoruz, kesim yapacağız yarın zaten bizim. Çok şükür bir elli altmış tane kesimimiz burada var. Bir yetmiş seksen tane yukarıda var. Yarın bir iki ekip var bizim. Onu yarın kesim de yapacağız. Malımızı inşallah yarın bitirip sağ selamet teslim edeceğiz. Yarın bitirsek zaten yarın gideriz. Bitmese devam edeceğiz.
Hmm. Abi bilgi için çok sağ olun. Hayırlı işleriniz olsun.
Ben sağ ol, teşekkür ederim abi. Sağ ol abim benim.
Hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun.
Koç çek daha iyi.
Sizin mi? Hayırlı işleriniz olsun.
Burada kaldır şu koçu.
Nedir bunların ırkı?
Anadolu Merinosu.
Merinos dedikleri bu mu?
Evet.
Bu yaşlı mı?
Bu üç yaşında.
üç yaşında maşallah ya, bayağı da büyükmüş abi. Fiyatı ne bunun?
Bunun fiyatı on üç bin.
on üç bin. Nereden geldiniz abi siz?
Eskişehir'den.
Eskişehir'den mi geldiniz? Şunun fiyatı ne? Şu büyük boynuzlu var ya.
Bunun fiyatı da ee, o da aynı ya. O da aynı.
Peki boynuzunu almasak? <laughs> Boynuzunu al. Maşallah ya, güzel. Nasıl işler, nasıl abi?
İşlerimiz iyi şükür.
Yaptınız mı satış? Arka taraf?
Arka taraf satılanlar.
Ha, satılanlar.
Bir kısmını da e, sattığımız müşterilerimiz kendi araçlarıyla, imkanlarıyla götürdü.
Ha.
E, götüremeyenler bayram günü burada gelip kesimini yapıp,
Kesimini siz mi yapıyorsunuz?
kesimini e, biz yapmıyoruz. Kasaplar buraya geliyor. Bir ücret karşılığında yapıyorlar.
Ha, onlar yani alan kişi parasını veriyor.
Tabii alan kişi veriyor.
Ne kadardır kesme şey bunu?
Vallahi henüz onun fiyatını belirlemediler ama e, aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli T L arası olabilir.
Ortalama iki yüz iki yüz elli T L. Abi bilgi için çok sağ olun. Siz küçükbaş hayvan pazarı bu kadardı arkadaşlar. Karşı taraf büyükbaş ama oraya git, girmek istemiyorum. Çok kötü şeyler söylediler küçükbaş tarafındaki esnaflar veya satıcılar diyeyim, ne diyeyim bilemedim. Oraya girmek istemedim. Girmeyeceğim de. Bu video sadece e, küçükbaş fiyat araştırması olsun. Videomuzu beğendiyseniz mutlaka e, kanalımıza abone olun.
Hoşça kal.